Yüzlerce yıl önce Osmanlı devlet adamlarının söylediği ve günümüzde hala kullanılan bir söz vardır. Kelle koltukta gezmek. Bu söz, devlet işleriyle ilgili yapacakları bir hata karşılığında her an idam edilebilecek olan yüksek mevkideki kişiler tarafından söylenirdi. Sebebi ise Müslüman kimselerin idam edildikten sonra kesilen başının koltuk altına koyulmasıydı. Osmanlı tarihinde nice vezirler ve sadrazamlar cellatların elinde bu hazin sonu yaşamış ve kellesini koltuğunun altına almıştır. Ancak içlerinde bir tanesi var ki sadece kellesinden olmamış, bütün vücudu lokma lokma doğranarak Osmanlı halkına şifalı vezir eti diyerek satılmıştır. İşte bu garip olaydan dolayı lakabı 1000parça Ahmet Paşa'ya çıkan Osmanlı sadrazamının hayat hikayesini dinleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Ahmetpaşa 1990'lı yıllarda İstanbul'da bir sipahinin oğlu olarak dünyaya geldi. Herhangi bir özel eğitim almamasına rağmen çocukluğundan beri çok hızlı ve çok güzel yazı yazmaktaydı. Bu yeteneğinden dolayı küçük yaşlarda maliye kalemliğine girdi. Yaklaşık 40 yaşına kadar bu görevde kaldıktan sonra bir basamak yükselerek tezkireci oldu. Ancak Ahmetpaşa hırslı biriydi ve devlet içinde yükselmek için pek sabrı kalmamıştı. Bu nedenle Sadrazam Sultanzade Mehmet Paşa'ya rüşvet vererek önce mevkufatçı, ardından defter emini oldu. Paranın her kapıyı açtığını gören Ahmetpaşa, birkaç yıl sonra da vezirlik rütbesiyle defterdarlığa getirildi. Lakin Ahmet Paşa'nın durmaya niyeti yoktu. Rivayetlere göre çevirdiği entrikalarla Deli İbrahim olarak bilinen Sultan 1. İbrahim'e 300 bin kuruş vererek kendini sadrazam olarak ilan ettirdi. Bu da yetmedi, Sultan 1. İbrahim'in henüz 2 yaşındaki kızı Beyhan Sultan'la sözlendirilerek Osmanlı ailesine damat oldu. Sıradan bir sipahinin oğlu olarak dünyaya gelen bu kişi, şimdi padişahın kızıyla evli bir Osmanlı sadrazamı olmuştu. Önceki mesleğinden dolayı devlet içinde Tezkireci Ahmet Paşa olarak bilinen sadrazam, 1647 yılında göreve geldiğinde Osmanlı Devleti Venedik'le savaş halindeydi. Üstelik Venedikliler 60 gemilik bir filoyla Çanakkale Boğazı'nı kapatmış, Osmanlı donanmasının çıkmasına ve denizden yardım götürmesine izin vermiyorlardı. Girit Adası ve Bosna kıyılarına da şiddetli saldırılar düzenliyorlardı.
Tezkireci Ahmetpaşa, sadrazamlık makamını kaybetmemek için buralardan gelen kötü haberleri, Çanakkale Boğazı'nın kapatıldığını ve toprak kayıplarını Sultan 1. İbrahim'e söylemiyordu. Hatta o kadar ki cepheden gelip padişahın huzuruna çıkan Fazlı Paşa durumun kötüye gittiğini söyleyince Sadrazam Ahmetpaşa onu rüşvet almak ve yalan söylemekle suçlamış ve bu nedenle hapse attırmıştı. Sultan 1. İbrahim ise Tezkireci Ahmet Paşa'ya güvendiği için Fazlı Paşa'ya inanmamıştı. Sultanı elinde oyuncak eden Ahmetpaşa, savaş devam ederken Padişah 1. İbrahim'in garip isteklerini karşılamakla meşguldü. Padişaha haremindeki cariyelerinden biri bir masal anlatmış. Bu masala göre sarayın her yerini samur kürküyle kaplarlarsa padişah ölümsüz olacaktı. Bu masala inanan Sultan 1. İbrahim, bütün Osmanlı topraklarındaki samur kürklerini almaya başladı. Tezkireci Ahmetpaşa da bu garip istek doğrultusunda halka samur vergisi adı altında ağır vergiler koydu. Bunun yanında Sadrazam Ahmetpaşa, padişahın gözüne girmek için hazineden aldığı parayla her tarafı kıymetli taşlarla süslü çok maliyetli bir saltanat kayığı yaptırıyordu. Ayrıca Tezkireci Ahmetpaşa, devletin önemli memurluklarını ve görevlerini açık arttırmayla satarak büyük servetler elde ediyordu. Bosna ve Girit'teki Osmanlı askerleri zor durumda yardım beklerken İstanbul'da durum bu şekildeydi. Elbette bu basiretsiz yönetim kısa zamanda ulemadan ve Yeniçerilerden tepki görmeye başladı. Bir Yeniçeri ağası olan Kara Murat Ağa, sadrazama uyarı niteliğinde bir mektup gönderdi. Ahmetpaşa ise bu tehdit mektubu karşılığında makamını korumak için bir plan hazırladı. Başta Kara Murat Ağa olmak üzere diğer Yeniçeri ağalarını oğlunun düğününe davet etti. Fakat gerçek niyeti Yeniçeri ağalarını tuzağa düşürerek düğünde hepsini topluca katletmekti. Bu haber Kara Murat Ağa'ya sızdırıldı. Yeniçeri ağaları bu tuzaktan son anda kurtuldular. Artık iki taraf içinde kılıçlar çekilmişti. Yeniçeriler ve sipahiler Fatih Camii'nde toplanarak kazan kaldırdı ve Tezkireci Ahmet Paşa'nın kellesini istediklerini padişaha söylediler. Padişah çok sevdiği ve damadı olan Tezkireci Ahmet Paşa'yı isyancılara teslim etmeyince olaylar büyüdü ve çıkan isyanda Sultan 1. İbrahim devrilerek saltanatını kaybetti. Hal böyle olunca Tezkireci Ahmetpaşa yalnız kaldı ve saklanacak delik aramaya başladı.
Kılık değiştirerek bir bir İstanbul'daki tanıdıklarının kapısına giden eski sadrazamı kimse kabul etmedi. En sonunda Hacı Behram isimli bir tanıdığı tarafından saklandığı yer Yeniçerilere ihbar edildi. Tezkereci Ahmet Paşa yakalanarak Şeyhülislam fetvasıyla idam edildi. İşte ne olduysa bundan sonra oldu. Tarihçi Reşat Ekrem Koçu, Tarihimizdeki Garip Vakalar adlı kitabında olanları şöyle anlatıyor. Kendisinin Yeniçeri Ocağı ağalarıyla iyi geçinmemesi, hatta ocak ağalarına karşı bir suikast hazırlaması İstanbul'da bir askeri hükümet darbesine sebep olmuş. Sadrazam idam edilmiş, padişah da evvela tahtından indirilip birkaç gün sonra boğdurulmuştu. Ahmet Paşa şişman bir zattı. İdamından sonra cesedi anadan doğma soyularak cellatlar tarafından bir hamal beygirine çaprazvari atılmış ve götürülüp at meydanına bırakılmıştı. İhtilalci Yeniçerilerden birkaç hunhar fırsatı ganimet bilip cahil halkın batıl itikatlarından istifade ederek insan yağı romatizma ağrılarına ve sızılarına devadır diye Ahmet Paşa'nın etlerini lokma lokma doğrayarak beşer onar akçeye satmışlardı. İstanbul'da da bu kadar korkunç, tüyler ürpertici devayı satın alarak kollarına bacaklarına sürüp bağlayabilecek o kadar çok katı yürekli insan çıkmıştı ki, paşanın iri yapılı vücudu hemen bir iskelet haline gelmişti. Ölümünden ve naaşının bu feci akıbetinden sonra kendisine Hezarpare yani 1000parça Ahmet Paşa lakabı verilmişti. Evet sevgili dostlar, bugün sizlere Hezarpare yani 1001 parça Ahmet Paşa'nın hikayesini anlattık. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.